Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Can ve yanımda da Mehmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Slendrina Asylum oynuyoruz. Bu oyun cidden korkutucu arkadaşlar. Yani birden belli belirsiz şeyler oluyor. Yani Efe ile oynadık. Yani biraz önce de video çekmiştik fakat Efe salak. Efe videoyu kapattı. Tekrardan korkacağız maalesef. Evet, başla bakalım Efe.
Bu sefer easy, easy.
Hayır hayır hayır, medium.
Neden easy değil?
Oğlum iyisi de tadı çıkmaz oyunun.
Ama bunun da çok korkuyoruz yani.
Ne yapalım? Oğlum amacımız da bu zaten, korkmak. Adam çok korkuyoruz diyor ya. Oğlum bir de etraf karanlık olsa çok daha korkutucu olurdu yani. Bence.
Az önce burası kilitli değil miydi ya?
Aynen. Oğlum her oyunda farklı oluyor. Ancan.
Sensin.
Sağlık sağlık. Aa! Elini açıldı.
Kaç. Kaç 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 kaç. Burada kesin bir şeylik var ha.
Burada kesin bir şey var. Geliyor. Salak mısın? Sıçtık. <gasps> Çok korkunç.
Ama bir şey yok, bir şey yok. Yok. Şu an gözlerimi kapattım. Öylesine gidiyorum. Can.
Sakın sakın. Aç şu gözünü. Sıçarım. O neydi lan? Sarsıldık. Aha not. Ay sıçtık sıçtık. Slendrina orada. Açayım mı?
Sakın açma. Sakın açma. Sakın açma.
<laughs> Orada değil miydi lan?
Evet.
Kolu oradaydı sanki, kolunu gördüm.
Can. Al sen oyna Can.
Hayır. Hayır sakın.
Can. Lütfen Can.
<laughs> Sana. Çok korkuyorum.
Çıkarsak.
Çık çık. Ya çık hadi çık be, bir şey yok. Salak mısın? Çık.
Gözlerimi kapattım.
Hayır hayır, aç şu gözünü. Aç lan salak. Yürü yürü yürü. Aa! Lan!
<laughs> Gözlerimi kapattım ben.
Lan salak!
<laughs>
Ya! Ha, niye döndün? Ben korktum. Tamam, intikam aldım. Yeter. Tamam, easy'de oynayalım bu sefer. Hemen çıkmasın çünkü. Oyunun.
Dedim sana easy'de oynayalım diye.
Tamam, aç easy. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bir de hard'da oynasak ne olacak acaba?
Orada oynasak direkt bu şeyden çıkar ha. Kapıdan direkt çıkar. Girmeyeceğim oraya.
Hadi morre. Aha bir not. Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık.
Şuraya gideceğim bakalım.
Not mu o? Not galiba. O beyazlıklar notmuş lan. Aha anahtar. Hadi çok ilerledik.
Almıyor lan.
Açık.
Aha.
Ananı. Lan salak.
Aa!
Aa!
Ay!
Aa!
Ay!
Aa!
<laughs> Ah!
Aa! Aa!
Ay, kapat oyunu. Şimdi seveceğim böyle oyunu.
Aa!
Kapat şu oyunu.
Ay ben böyle oyunu seveyim. Kim yaptı lan bu oyunu?
Ah, bakalım direkt Google Play'den.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuydu. <laughs> Cidden korkutucuydu. Gelmesi için lütfen beğenin, çünkü beğenmezseniz vallahi oynamam. Bir daha evet, görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere. Bay bay, takipte kalın.